İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bugün bronzları beş ve beş attırıyoruz. Onlar bronz ilonun hataları videolarında olduklarını zannediyorlar ama ben araya Radiant Raze sakladım. Bakalım bronzlar Radiant Raze Harun'a ne tepki verecekler arkadaşlar. Ve Combatry kardeşimle beraber yeni bir Real Life kanalı açtık arkadaşlar. Eğer ki oyun içerikleri dışında videolara da ilgi duyuyorsanız yeni videomuz tam şu anda da yayında. Eğer izlemek isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından da yorumlardan da yeni Real Life kanalımıza da göz gezdirebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, Bronz Elo'dayız ama lobide Radiant Raze olduğunu bilmiyorlar. Konseptimize hoş geldiniz. Radiant Raze'imiz kim? Tabii ki Türkiye'nin en iyi Raze'i Harun dört R N D. Oğlum nickin çok zor. Harun'um selam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, düz Harun'da geç.
<laughs> Harun'um kaç vuracaksın? Bir skor tahmini alalım.
Abi altmış sekiz vurmayı planlıyorum inşallah.
altmış sekiz Vurmayan
özel bir sayı benim için. <laughs> altmış sekiz vurmayan yarım video atıyormuş abi.
Hadi let's go.
Öyle bir duyum aldım.
Harun'un da kanalını şu anda açıklamaya koymuşumdur. Çok güzel Raze videoları var. Ben de zevkle izliyorum. Sizler de oradan takip edebilirsiniz. Harun'um sana başarılar diliyorum. Arkadaşlar şunu merak ediyorsanız da Harun olduğunu nasıl anlamayacaklar? Lobiye Harun taklidi yapacaklar. Hyper King'i soktuk. O Harun'muş gibi konuşacak. Bakalım neler olacak.
Abi Jet sanki alsaydı
Bir tane bomba attı. Bir dakika. Neon koşuyor, neon koşuyor. Yardım etsene, yardım etsene bana.
Enti, enti. Evet bakalım oyun nasıl ilerleyecek? Cypher'ı fark edecekler mi? Cypher'ı fark etmediler ama Cypher vurmakta biraz zorlandı. Jet enti. Reis eline sağlık bu arada. İyi savaştın orada.
Evet ya, orada birazcık çok geldiler ya. Short geldi, iki short.
Oy.
Öldü bir.
Oy.
İkinciyi de vurdum. Uçtum sayda. Çok iyi.
<laughs>
Öldü o da.
Oha. Harun'un neyde bak? <laughs> İnanılmaz Reis. Arkadaşlar bir yandan geriliyorum ister istemez. Çünkü bas konuştayım ama adamlar sanki beni duyacakmış gibi geliyor psikolojik var. Neden bilmiyorum. Aha burada biraz Muşli'den amatör. Oo, Harun ulti attı. Burada <laughs> bela atıyor. Aha Ace geliyor. <laughs> Harun Ace'ini de attı. Bakalım ne tepki veriyorlar.
Abi Reis kim, tanıyor musun?
Ya Yakına gelmiş adam.
Tanıyorum.
Reyna gel gel, Reyna gel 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 gel. Gel lan. Oğlum ölme.
Reyna körünü almaya
İnanılmaz.
Belayı attırmaya adam.
Ah!
Pingim çıktı var ya.
İkolojik abi bizi kandırıyor.
Ya oğlum vallahi smurf murf yok ya.
Aynen aynen.
B'ye gelin bence.
Burak burada güzel bir kill aldı ama Clove ulti bastı.
Abi ne O P'si be?
Ya bu ne ya?
Oy!
Ya çok hard'ın bir şey vardı, onu getirmiş herhalde Emre abi.
Oğlum vallahi kimseyi getirmedim ya.
Tabii efendim.
Abi Reis'i repleyelim mi bu arada?
Niye?
Abi bu adam bronz değil bence.
Doğruyu söyle Migas, harbiden bronz değil misin?
Abi şaka olsun diye söylemiştim sadece.
Ha.
Kontak oynuyorlar güzel.
Evet, bir enteresan oynuyorlar. <laughs> Adamları korkuttun.
Abi karşıda on sekiz ikiye giden bir reis olsa ben de korkardım yani. Aa B'deler lan.
Nasılmış Bronzel Harun?
Vallahi bilmiyorum ki ya, şu an hiç yorumlayacak bir şey de değilim.
Videolarını Radiant'ta Immortal'da çektiğin için velolara hakim değilsin doğal olarak.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Oy.
Baksana ya.
Aha. Bir elbow'a girdi Harun. Aa, seçim. Enti, enti. Bakalım Cypher A F K kaldı arkadaşlar maalesef. Bolfek alabilecek mi? Cypher'ın da canı bir. Ve Jet aldı. Sizin Jet de iyi oynadı ha. <laughs>
Abi biz Raze'i Smurf'lükten raporluyoruz bu arada.
Ya siz bilirsiniz.
Yani nasıl desem ya.
Hı.
Çok garip geliyor.
Bu işin altına biri yatıyor ama.
Yani Silver'ı geç abi, Gold'da Plat'ta böyle adamlar yok.
Allah Allah. Oğlum aslında görüyorum hep var yani, bizim videolarda falan da belki görüyorsunuzdur. Çocuk sadece bence life game atıyor.
Abi, yok.
Life game atıyor gibi geldi bana.
Abi böyle bir life game mi olur ya? <laughs> Bir turda bari vurmasın.
Evet.
Adam her tur aynı.
Enteresan vallahi bir şey diyemedim.
Sen
Sen de atsana ya bir life game vallahi.
Tamam abi atayım.
Dostlar şimdi Harun'u izleyeceğim ama karşı takımın lobisindeyim. Birazcık tepkileri almak için karşı takımın seslerini dinleyeceğiz, haberiniz olsun.
Bence aa,
Girsenize.
O B-side'ı ele almak istiyorlar ama B-side çok kalabalık.
Ben hiç bakmadım.
Ben rahat rahat geliyorum, kimse yok herhalde diye.
Ben hiç bakmadım.
<laughs> Ben de öyle gittim.
Ya oha ya.
Enti, enti, enti.
Evet, evet.
Çok ufak bir ara. Sizlere fiyatı ve performansı tamamen ters orantıda olan bir kulaklık göstermek istiyorum. Havit Oaxu X bir. Öncelikle benim deneyimimi merak edenler için sesleri gayet net ve anlaşılır. Havit'in kablosuz kulaklıkları arasında gerçekten iyi bir tercih. yedi nokta bir özelliği kulaklıkta mevcut. İsterseniz tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Rahatlığına gelecek olursak yumuşak kulaklık yastıkları sayesinde kafanızda oldukça rahat hissettiriyor. kırk üç saate kadar pil ömrü ve beş modlu farklı bağlantı seçeneği de kullanımı oldukça kolaylaştırıyor. Havit'in tasarımlarını hep beğenirim. Bu kulaklıkta da oldukça iyi iş çıkarmışlar. Mikrofonu merak mı ediyorsun? Şu anda kulaklığın mikrofonundan konuşuyorum ve sesler bu şekilde geliyor. Şu anda kulaklık indirimli fiyatıyla bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Ama bu videoyu izleyen ikolojik izleyicileri Havit üç yüz kodunu uyguladıklarında bin beş yüz doksan dokuz T L'den faydalanabilecekler. Bu fiyata bu performans gerçekten çok iyi.
Savunmada biz iş yapacağız ki, savunmaya odaklandık biz birader.
Evet evet, savunma map'i. Savunmada çok daha rahat oynarsınız.
Ya abi bu şakasız ya.
Oğlum düşman
Ya ben buna inanmıyorum ya. Ben bu adama inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum, gitsin abi.
Tepkileriniz ne oluyor bakıyoruz.
Hadi alırsınız böyle hadi.
Ya iki mi ya? Yapma abi.
N T Reyna, N T. Bence siz Raze'e karşı kendinizi psikolojikman düşürdünüz.
Ben bu çocuğa piklemem.
Ben piklerim.
Git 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 git. Koş.
Abi mid Raze mid.
Koş koş koş. Raze burada koş.
Bekle bekle bekle.
<laughs> Raze'den kaçıyorlar. Bakalım.
Abi Geldi, kapıyı açmam gerekiyor beyler, ne yapacağız?
Kalsın kalsın önde.
Harun.
Abi ne kadar insan ya.
Oy!
Abi T P gelmedi mi bu adam?
O ne o? O ne?
Aha. Lan çocuğun abisi geldi ya çocuğun.
Gençler bak ya çok pis life game atıyor ya da çok güzel dolandırılıyoruz şu anda.
Geldim ya, abi, Kusura bakmayın ya.
Oğlum adam Raze main'miş. Bak karşıda da Smurf müsün falan filan diye soruyorlar. Bir saattir kendini açıklıyor.
Ee, kafama ulti gelecek.
Harun adamların base'ine gitti. Oy!
Oğlum o adam nerede ya?
Ah be Harun be.
Fight kaybetti.
Bak oğlum bronz olmayan adam öyle ateş mi eder ya?
Bilerek salıyor ya.
Vereyim mi ultiyi?
Ya abi.
Lan.
Ayıkamadım adamın orada olduğunu.
Neyse ya, basmasaydım keşke.
Cypher yine mi gitti?
Abi izle sana gelsin ikolojik abi.
İzliyorum, sendeyim.
Eyvah onun.
Operatör.
Aha, Omen T P attı. Atamadı.
Helal.
Helal beyler. Elinize sağlık. Bak kazanıyorsunuz. Savunmada alacaksınız hadi. Bakalım arkadaşlar Harun'un takımı neler söylüyor.
Ya oğlum sars attı.
Oy, Cypher güzel vurdu.
Kanka iki hamam. S C kırk vurdum. Reyna.
Harun'a bak yirmi altıya beş gidiyor arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Oy.
Aldı.
Ben de diyorum.
Reis Smurf musun oğlum?
Ya değilim değilim kanka.
Aşırı iyi vuruyor.
Düşük zaten benim.
Biraz life game mi atıyorsun Reis acaba?
Ya nereye cross tutsam adam çıkıyor yani.
Abi life game'le alakası yok bence. Yani ben şöyle söyleyeyim, Bronzelo'da şöyle bir adam olabileceğini de düşünüyorum.
Aşırı ezber oyunu biraz da harbi. Oha ya, kafa yedim.
Oo!
Raze'in fight'ta bu arada beyler, onu öğrendim.
Bakalım Harun öldü. Alabilecekler mi bu roundu? Oo, Cypher çok fena pozisyonda.
Yalan atmaya başladı.
Aa, Cypher yanlışlıkla iki vurdu.
Canavar geliyor.
Arkada aynen orada.
Aha tuttu.
Aa, eline sağlık, helal olsun. Çabuk çabuk.
Vur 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 çabuk.
Lan o.
Enti enti. Cypher vuruyor değil mi?
Evet evet, Cypher vuruyor.
Arkadaşlar videodan önce de Harun bana diyor ki abi sen beni trollüyorsun, karşıda kimse <laughs> bronz değil mi?
Kesin Radiant Lobby kurdu. Herkesi bronz hesaba soktu. Beni trolleyecek.
Hiç güven kalmamış ya. Gerçekten bu YouTube sektöründe kimsenin kimseye güveni kalmamış.
Ama sanırım ben anladım. Bu sefer trolleyen taraf benim. Onu artık anladım.
Ee, yani Harun bir zahmet karşında <laughs> Radiant'larda yirmi sekize iki gidersen yani <laughs> toplalık seni V C T'ye gönderek. Oy. Oy.
Ne?
Salıyorum.
Reyna gördün mü?
Harbiden oğlum oradan nasıl o kadar çok fazla vurabiliyor?
Oo, helal lan. Oy.
Reyna direkt arkalarında.
O ne döndü lan?
O neymiş? O neymiş?
Bulamadı lan.
Helal.
O da bir canı aşağıda.
Balkondaydı, kırk vurmuşum.
Balkondaymış.
<laughs> Gekko bela attı. İnanılmaz, inanılmaz.
Reis kim?
Sapıklık var mı?
Ya ben sabah akşam Raze oynuyorum valla.
Yani yerleri nereden biliyorsun? Sabah akşam bizim yerimizi mi izliyor?
Yok öyle bir şey
Harun falan hep bunlarla takılıyorum ben.
İko abi doğruyu söyle. Sen bu çocuğu şey mi yaptın?
Ne mi yaptım?
Aldın, yan hesabımı mı koydun? Doğruyu söyle abi.
Oğlum ne alaka, çocuğun Sapreiz'e benzeyen bir sesi mi var Allah aşkına? Ya bakın Miga...
Ay, benzemiyor da abi sana değil mi? Çok güzel oldu.
Evet.
Bir dakika bir dakika. Yalnız bu adam Sapreiz'le falan oynuyorum diyor. O zaman bu adam en az ya.
Oynamıyorum oynamıyorum izliyorum diyor.
Oynuyorum dedim bak az önce takılıyorum dedin.
He.
Sen şu an kendine çelişiyorsun.
Bence
Dedin ki ben Sapreiz'le falan takılıyorum dedim.
Bence Reis'in üstüne gidiyorsunuz.
İkolojik abi,
Harun.
Efendim abi.
Ne haber, ne yapıyorsun?
İyi abi, az önce Bind'da bir maçta otuz vurdum da.
Ya, dedim ama bak.
Ya, al işte ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani size bunu yedirmem lazımdı.
Abi.
O sebepten dolayı efendim.
ki, Bir de diyorsun ki ben hiç öyle bir insan mıyım? Değilsin dedim. Asla yani.
Abi vallahi dedim ya.
Ben bir de dedim ki belki gerçekten bronzdur, belki gerçekten life match atıyordur.
Helal be.
Ama bak Şimdi, hayır yani bak şimdi şöyle düşündüm.
Ne bronzu ya.
Niye bronzlara radiant getirsin?
Arkadaşlar.
Ya kafama şortuyla uçuyor, yerimi dahi biliyor ya.
Ben o lambada kafama uçtu. Orada anladım. Orada gram ses vermemiştim, orada bekliyordum.
bile...
Evet dostlar, o zaman yavaştan videoyu kapatalım. Elinize Kolunuza sağlık.
Abi.
Sizi kandırdığım için özür dilerim. Ama
birkaç arkadaşıma selam söyleyebilir miyim?
O zaman teker teker herkes bir arkadaşına sadece bir tane koyarım, keserim. Okey mi? Estri, hızlıca selam göndermek istediğin kişi.
Tutkulli.
Zest.
Bagnem canım benim, beş yıllık prem doğum kardeşime selam.
Burak.
Ben Veli abime selamlarımı yolluyorum.
Giosa.
Abi ben buradan en sevdiğim arkadaşım Ensar'a yolluyorum.
Ovli.
Ben buradan en sevdiğim arkadaşıma Furkan'a selam yolluyorum.
Harun sen de gönder.
Abi Burak abiye selamlar.
Bunu kestim. <laughs> Künefe.
Abi Hamza'yı yollayayım, ben bilmiyorum, arkadaşım yok o kadar.
Migas.
Abi ben Harun'a selam yolluyorum. Çok seviyorum kendisini. Umarım konuşuruz.
Nagi.
Abi ben buradan Kaan Doğum'a selam söylüyorum.
Ömer.
Ben selam söylemeyeceğim abi.
Okey. Polk.
Buradan e, Prem Hamza'ya selam söylüyorum.
Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Elime veremedik çünkü bitiriş çok uzadı. Sizleri seviyorum. İyi ki geldiniz. YouTube'daki dostlarım sizlere de görüşürüz. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda.
Abi video ne zaman gelir?